Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay Official. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, görmüş olduğunuz gibi hesap açıyorum. Yani Poco hesabındayım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu hesap dört yüz kupa. Abi affedersin, ben bunu kasarım. Alasıyla kasarım diyenleriniz çok oldu. Ben de bir sabahtı arkadaşlar aldım elime telefonu. Lan dedim ya şu e şimdi e, ben kalktım ya arkadaşlar. Dedim ben kalktığım gibi böyle bir elime baktım Brawl Stars'a yeni neler gelmiş. Sonra bir tane bak baktım hesap açıyorum da. Şurada bir tane kutu birikmiş. Sonra geldim arkadaşlar, pardon. Ben bu kutuyu bir açtım arkadaşlar. Sprout. Hadi şimdi almayın lan. Hadi şimdi almayın. Emin olun şu an bu Sprout için herkes, hatta bakın Poco'yu yükseltiyorum. otuz elmas aga. Emin olun herkes gelir bak şimdi bu hesaba gelirsiniz değil mi? Sprout var. Hadi lan gelin şimdi, o hesap bu hesap. Gelin abicim. Hala isteyen varsa katılıyorum yazabilir. Hatta bak Tropic Sprout alacağız birazdan bu hesaba. otuz taşlarında. Yani arkadaşlar e, alacağım, belki almıyor iste istemiyor olabilirsiniz. Ama hadi bakalım Tropical Sprout'u arıyoruz. Bastım. Gidecek kişiye hayırlı uğurlu olsun. Tabi hala gidecekse. Habil Necmer, sen bana hala ulaşabiliyorsan ulaş çünkü bu senin hesabın. Ee, ve alıyorum abicim. Geldi. Müthiş Tropic Sprout. Şu anda almakla belki çok kötü ettim ya. Sıfır elmas. Geri. Geri. Geri gel. Hayır. Ee, evet arkadaşlar. Tropic Sprout'u da aldık. Skin'i var hatta bakın. Şöyle. Hatta ben bundan her oyun modunda oynayacağım arkadaşlar. Ve e, çift hesaplaşmayı açıyorum. Ve hadi maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar Tropic Sprout'la ben de ilk defa oynuyorum. Bu skin'i keşke Berk on altıya da alabilsem. Oynuyorum. Bir seviye Sprout'umuz. Bunu alan kişi beni hatırlaya hatırlaya kassın lütfen. Sprout'u da yirmi beş rütbeye bekleriz. Habil Rençber. Bak Habil Rençber videoyu izlemiyorsa başkalarına verebilirim bunu hesabı. Ama Habil Rençber'in hakkı yani, haberiniz olsun.
Almaya çalışıyorum şu an. Hayır. Tamam. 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 Tamam Brock. Okeysin Brock. Okeysin Brock. Jesse doldu oradan. Ee, güzel. Güzel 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 güzel. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hayır hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Tamam. Sakin. El Primo geliyor. Aa, ben niye vuramadım mı? Vurdum. Kendimi kurtardım şu an. Aynen. Güzel. Aha ölüyor. Aha ölüyor lan. Ölüyor be. Aga be. Dur ben onu almaya gidiyorum Brock kardeş. Evet arkadaşlar, şu anda hesaplaşma maçımızda şu iki yükü de alıyorum. Hemen aldım arkadaşlar. Hey dönüyorum hadi. Ölmeden ölmedim. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Hadi bakalım kim geliyor şu an. Gel abi gel abi gel abi gel abi gel abi. Abicim o aldı bizim Brock kardeş. Güzel. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar maç yaparken sizlerle konuşmak istediğim bir konu var. Ee, şu an arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu arada şurada bir elmas birikmiş. Evet, güzel bir şekilde elmasımızı da almış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de elmas kapmacada maçımıza hadi girelim. Evet arkadaşlar, ikinci e, e, bu skinle ikinci maçımıza giriyoruz. Elmas kapmaca. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, yani bu kırk altı videoyla e, yani binin üzerinde abonesi olan kardeşlerim de var benim bildiğim, tanıdığım. Ama arkadaşlar e, ben hala bin abone olamadım yani maalesef. Ben de e, bilmiyorum neden olamadım. Evet arkadaşlar. Az önce kayıtta bir sorun çıktı. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Güzelce devam ediyoruz. El Primo kardeş yapma. Hayır yapma yapma yapma. Oha! O bug'ı yaptık. Güzel abicim. Çok iyi bir şekilde bug'ı yaptık. Efsanesin yani. Evet arkadaşlar, buradan da win'imizi aldım. Video uzamasın diye durdurdum. E, Tropic Sprout da güzel skinmiş bu arada. Güzel. Efsanesin skinim. Şimdi arkadaşlar hadi savaş topuna geçiyoruz acilen. Yani arkadaşlar dediğim gibi kırk altı videoyla güzel abone sayısı olanlar var. Siz de e, beni güzel yerlere taşımanız, benim bilgisayar alabilmem için lütfen aşağıdan abone olun. Gerçekten kazandığım e, bütün işte YouTube'dan kazandığım parayla sizlere yatırım yapacağım arkadaşlar. Bilgisayar alacağım. Ondan sonra daha niceleri arkadaşlar. Lütfen e, beni desteklemeyi, abone olmayı unutmayın. Kaleyi kapattım. Güzel. Beni destekleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, çünkü sizlere daha da güzel videolar paylaşacağıma eminim. E, şu anda devam ediyoruz. İkili, üçlü geldiler. Aldık, tamam tamam aldık, güzel.
Şu anda güzel bir şekilde gole gidiyoruz arkadaşlar. Güzel attı zaten. Ee, oha bir dakika. İkinci gol müydü bu abi? Güzel. İkinci golü atmış olduk o zaman. Ee, şöyle. Evet. Tropic Sprout da bu şekildeymiş. Bence skin çok güzel arkadaşlar. Buradan bir büyük kutu. Ne gel ne gel. otuz dokuz. <gasps> Karakter geliyor. El Primo geliyor bu hesaba. Bir karakter daha sizlerin gözünün önünde çıkarmış oldum arkadaşlar. Evet, şu an on bir karakteri var. Ee, ayrıca olarak Sprout'u var arkadaşlar. Skinli bu arada. Neyse arkadaşlar, video genel olarak bu kadardı. Bir video, her videonun sonuna gelmiş gibi de bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlere daha güzel içerikler paylaşacağıma eminim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.